Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Kuzenim yanımda.
Hello.
Asel var yanımda her zamanki gibi.
Her zaman.
O bana rastgele futbolcuları sayacak. Ben de bu zeminde gördüğünüz gibi. Dur, zemini tarmayalım, çık bakalım.
Zemini göster.
Şimdi arkadaşlar Bir çık şu zeminde.
Bu.
Yapacağım, hareket yapacağım. O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Fazla bıdı bıdı yapmadan hemen geçelim.
Evet.
Geç.
Evet, şimdi ben söyleyeceğim futbolcular.
Sen şu minderin oradan söyle bakayım.
Ben de buraya geçeyim. Neyse hadi.
Mindere otur.
Tamam.
Otur şu mindere. Ayağını şuraya oturacaksın. Şu üstte oturacaksın, ayağını uzatmayacaksın.
Ay. Evet.
Evet. Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi ilk şeyimiz geliyor. Ben bunları kafadan bulacağım için bir tık zorlaştırabilirim. Ve hatta bayağı futbolcu biliyorum ama. Evet hadi. İlk önce Ronaldo'nun hareketini yap.
Ronaldo neydi? Su.
Abicim görünmüyorsun kamerada ama.
Dur o zaman biraz daha.
O zaman şöyle yapalım.
Biraz daha.
Böyle git.
Su.
Eymen yine görünmüyor.
Ya oğlum.
İyi. Oğlum en baştan başlat ya, bu olmadı.
Oldu oldu. Bir dakika.
İyi tamam hadi.
Tamam.
Ha.
Şimdi görünürüz herhalde. Hadi söyle futbolcuyu.
Ronaldo'nun hareketini yapıyorsun.
Su.
Tamam.
Şimdi Messi'ninki.
Messi. Evet.
Evet. Hadi. Sırada.
Sırada En-Nesyri.
Tamam. Sıradaki.
Mbappe.
Kylian Mbappe. Tamam. Şimdi arkadaşlar 2 dakikalık bir kestim.
Evet.
Ya bir şey oldu.
Sıradaki futbolcumuz Arda Güler.
Arda Güler. Hep kestiriyor.
Sıradaki futbolcumuz ya zaten anlamıyorlar ki, geçiştiriyor. Sıradaki futbolcumuz Gyökeres.
Neyse arkadaşlar hadi söyle.
Gyökeres sıradaki şeyimiz. Ben buraya işe aldım bu arada.
Gyökeres.
İşe aldım ki unutmayayım.
Çık artık. Söyle yapacağım.
Talisca.
Ya Gyökeres yapmadım ya Talisca'sı.
Gyökeres yap işte.
Bismillah. Şimdi
Talisca.
Talisca nasıl? Dur, Talisca'yı unuttum. Ha. Dur lan. Direkt kaydım zaten neyse. Şimdi
Talisca. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter.
Sanki Trabzonspor'un
Yine
Sıradaki futbolcumuz Bellingham.
Jude Bellingham. Kuşuya Kuyulu Kylian Mbappe.
Mbappe.
Jude Bellingham işte. Evet arkadaşlar.
Böyleceydi. Ben buraya not aldım orada.
Bir son kez bir videoyu kapatacağım. Şimdi son bir kayış gelsin arkadaşlar.
Ben de bir şöyle şuraya geçeyim.
Kylian Mbappe. N'Golo N'Golo Kante. Görüşürüz.